Diyor ki ne? Ya talenti kasamadım. Şunu yapamadım. Bak. Şimdi döveceğim bak. Şunla döveceğim bak. Set bonusu var. Lan bak. Klee'de %30, %30 savunma artifact'i takılı lan. Bak Witset ve Find 4. Bu zaten Witset olmayan yoktur. Saldırısını görüyorsunuz. Diğer takım öğelerini göstereyim. Bennett. Enerji yüklemesi olan normal bir Bennett. Tamam mı? Yani gördüğünüz gibi böyle. Bunları göstereyim. Gayet de normal şeyleri var. Hatta bak bunda bazıları geliştirilmemiş bile. Bak 8 level. Yelan'a geçeyim. Silahları da şimdi göstereceğim. Yelan'da da benzer şekilde 6-30 yüzde saldırı var yani. Bunu da şöyle göstereyim. Bu takımlar Klee takımı yani. Şu anda benim yaptığım benim Klee takımım. Talentleri de göstereceğim. Yeteneklere bak. Yetenekler 1-1-1. Tek Bennett'ın yetenekleri kasılı. Onun dışında görüyorsunuz. Yani anlatmaya gerek yok. 1-1-1 olan yeteneklerle boss keseceğiz. Bak silahları da göstereyim hatta ben size. Bak. Şu ikisi bir tek şey düzgün silah. Yani. Şunu diyenler var. Yok yetenekleri kasacaksın. Karakteri vurmaz, şey yapmaz. Bak. Sen kas bak bunu çoğu YouTuber söylüyor. Kasılmamış karakterle her şeyi kesersin. Bak, ne ararsan kesersin. Atıyorum mesela örnek olarak bunu keseceğim. Değil mi şu an mesela? Bekleyeyim. Gerçi Yelan'ın ultisi de dolu değil. Bak. Kesmiyor mu? Bu vurmuyor mu şimdi? 10K'ya buluyor crit geçtiğinde. Yelan'ın ultisi daha dolu değil. Yelan'ın E'si bir tık vuruyor ama
あら、残念。
o kadar da olacak şimdi. Bak buffsız şekilde. Bak diğer karakterle kullanmadan kesersin. Bazıları var şunu savunuyor. Yok şunu yapmazsan karakteri vurmaz. Bunu yapmazsan karakteri vurmaz lan.
急がなくてもいいのよ。
Bak. Genshin oynayabileceğiniz en kolay oyun. Size buradan ne söylüyorum. Atıyorum gidin bir Metin 2 oynayın. Yok şunu düşüreceğim bunu düşüreceğim derdinden oynayamazsınız oyunu. Ya da gidin ne örnek verebilirim. Başka bir oyun oynayın, oynayamazsınız. Genshin kolay olsun. Oynayanlar, oynayan otakula harem kursun diye yapılmış bir oyun. Yani ben istesem mesela Yelan'ın ultisi dolu olaydı şimdi bunu buraya kadar bile getirmezdim. Birazdan bir daha keseceğim. O zaman da video kaydını alacağım. Şimdi burası sadece konuşma yapmak içindi. Konuşmak içindi. Konuşmak için yaptım tek.
Bak kalkan açtı mesela, bekleyin. Bak. Yani şimdi bana gelip de ben bunu kesemiyorum, ben şunu yapamıyorum demeyin Allah aşkına bak. Ya da bak ben de mesela kesiyorum, her şeyi keserim. Oyunda mesela başka kalmadı. Oyunda mesela ne gelirse karşıma keserim. Haftalık bosslar. Lan ben bu takıma Raiden'ın boss'unu keserim Allah aşkına ya. Ki oyundaki en zor boss adam bir tanesi o diyebilirim. Bir o, bir de Avare'nin boss'u var, o kadar.
捕まえた。どの目が出るかしら。
やるか。耐えられるか。みんながそばにいてくれれば。
Bak bu kadar bak bak. Yani bunu yapamıyor musunuz siz ya bunu? Alalım ödülümüzü de. Yani. Evet, element ustalığı kötü. Yani Allah aşkına bakın. Takımda bak. Dur hatta birazdan diğer setleri de çıkartacağım abi. Bir level silahları takıp bak yanındaki karakterler bir level silahları takıp yaparım ben bunu. Birazdan onu da deneyeceğim. Ultileri dolduracağım. Bir dahaki video kaydını alana kadar zaten dolmuş olacak. Editini bugün bitireceğim. Atacağım size. Yani oyun kolay oyun. Ya görüyorum internette yok karakter kasacaksan şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, onu yapmak zorundasın. Benim kastığım karakterler yok mu? Var. AVM 30k vuruyor mesela, bana göre ideal. Ama bak talentlerine. Nerede? AVM mesela aynı takımda Klee yerine AVM kattığımda 30k'yı bulur. Nerede? Mesela 7-7-6. Şu an bir tık şey. Onda da Yadigar'da sıkıntım var. Yadigar görüyorsunuz zaten. Set bonusu falan yok. Şu ana kadar kastığım tek karakter düzgün şekilde bu. Bu gele zaten Itto'yu alacağım. Onun için. Lan bak. Oyunda ben bunu yapamıyorum diye bir şey yok. Bak sen al bunu, tamam mı? Yanına atıyorum Sucrose'u kat, bunu kat, bunu kat. Gider istediğin boss'u kesersin. İstediğin boss'u. İstediğin kadar. Şimdi bak ultileri doldurdum. Geldim buraya. Buna ne takayım mesela? Bir level silahlar biraz abartı olur. Ne takalım? Enerji yüklemesi var. Element usta. Bunu taktım ben. Bak bunu taktık. Bak buna geldim. Ben savunma silahı takacağım bak. Savunma silahı. Tamam mı? Sonra bak geldim buna. Gerçi bunun bir hasar şeyi olmayacaktı gene. Bak 20 level can silahı taktım. Okey mi? Bak bunun silahı zaten kalsın bu. Bu DPS olarak kullanacağız bunu. Gidelim bakalım.
急がなくてもいいのよ。
Örnek olarak bunu göstermeme nedeni de bugün bundan kesmem lazım. Onun için.
行くぞ。みんなは俺が。
終わりね。
火力全開。
Bak şimdi kalkanı düşecek.
診団長、助けて。
Bak.
全力攻撃だ。
Bekleyelim be. Yani bak bunu yapamıyor musunuz hakikaten? Lan bir level silahlar. Artifactsiz mi keseyim lan ben bunu? Yani böyle şeylerin kendimi Dante gibi hissettim ya. Vallahi kendimi Dante gibi hissettim. İnşallah Dante abim gibi olurum bir gün. Bak benim izliyorsa videolarımı duymuştu zaten. Efren abi var bizim. Bir örneğim o, bir de Dante Tips. Bu yayınlandı.
やるか。
ボンボン爆弾、よいしょ。
Bitti. Bak lan, daha bak kanıtlayabileceğim bir şey yok. Bak daha kanıtlanabilecek bir şey yok. Bak daha oyunun kolay olduğunu. Bak Master buradan sana da sesleniyorum lan, oyun kolay, her şekilde kesiyorum. Diyorlar ki ne, kesemiyorsun boss bana sonuçlarda. Lan bak. Bununla kestim. Bununla lan, bununla. Bak bununla. Bak bununla kestim. Lan hadi bak Dante'nin yetenekleri falan yüksek şeyle. Itto'yla 1 milyona yakın vurdu. Lan bunu açıklayın bana. Hadi bak. Dante'nin diğer yaptıkları açıklanabilir lan. Bunu açıklayın yani. Dünyada bak bir şeyde zorlanırsın. Nerede? ABC yaparken, şurayı yaparken zorlanırsın. O da 11'den sonrası zorluyor zaten. 11'e kadar zaten kolay şekilde yapıyorsun. Yani bak mesela ben kaçta bırakmışım? 11. kat 1. oldu. Son bir hafta sonra mesela 12'ye tamamlarım belki. Değişiyor.